Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bendeniz Necmi İnce ile birlikte. Evet, uzun bir aradan sonra artık yeni yayın dönemine de önümüzdeki günlerde başlayacağız. Birbirinden önemli yine İnce Bakış farkıyla konuklarımız olacak. Tabii yeni yayın döneminde yeni programlarımız da olacak. Özellikle bu programlarımızı YouTube adresimizden, Necmi İnce adresinden bizlere ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Hakikaten yıllardır mücadelesini verdi ekmek teknesiyle ilgili geçtiğimiz günlerde önemli bir eyleme kalkışan ve Bursa kamuoyunda Bursalıların bir anlamda mağduriyet noktasında da en önemli destekçileri olan ve Bakacak'ta, Bursa Uludağ'da, Bakacak mevkiinde Seyirtepe'de çaycılık yapan Fikret Güven konuğumuz. Onunla bu eyleme nasıl geldi, öncesinde sonrasında neler oldu, çok da uzun olmayan bir programla sizlerle birlikteyiz ve değerli konuğuma dönmek istiyorum. Fikret Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Öncelikle çok çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Yani böyle bir üzüntü verici bir olay, hadise. Sondan başlayalım. Yani biz Uludağ'da, Bakacak'ta Seyirtepe'ye de geldik. Orada çayınızı da içtik. Bursalılar özellikle size karşı bir sevgisi var. Yıllardır orada hizmet ediyorsunuz. Sondan başa doğru başlayalım. Çok farklı bir program olsun düşüncesindeyim.
Evet.
Bunu da size arz ettim. Neden valilik önünde kendinizi yakma eyleminde giriştiniz? Ne oldu? Sondan başlayalım. Bir belgeler, bilgiler gelmiş herhalde size.
Evet. Şimdi şöyle bir hizmet ediyorsunuz. Güzel bir hizmet var. Fakat bu hizmetin karşılığında sürekli üzerinize gelen bir grup. Daha sonra bir patlama noktası ve bunun bir yansıması. Direkt olay bu. Biz orada güzel bir hizmet ederken biz devletimizi, milletimizi seven bir insanız. Biz 15 Temmuz'da da bunu gösterdik. Ondan sonra oradaki hizmetimizle de bunu gösteriyoruz. Herkes gayet memnun. Fakat bizim şey yaptığımız nokta şu. Yani ilgi beklerken yetkililerden, destek beklerken, hani geliyorlar bazen oraya, Allah razı olsun diyorlar, çok güzel hizmet ediyorsun. Bir başkası olsa burada 10 liraya, 5 liraya çay satar. Sen burada parayı düşünmüyorsun. Bu senin yaptığın...
İnsanlara hizmet ediyorsunuz ki. Yani ben en son yazımda da, bu haftaki gazetemizde de çıkan yazımızda da, yani bırakın orada işte sizden devlete ait işte para verilmesi, size para verilmesi gerekiyor.
Evet, evet. Aynen öyle.
Elektrik yok, su yok. Kendi ailenizde kalıyorsunuz ve yıllık işte yani dolaylı diğer hizmetleriniz ve giderleriniz 100 bin lira yakın bir masraftan bahsediliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Evet, evet, aynen. Aynen.
Peki Belge bilgiler gelmiş herhalde orasıyla ilgili siz çözüm beklerken tam tersine oradan tahliye ile ilgili herhalde tebligatlar yapılmıştı.
Yani evet, bizim de işte son gelen nokta buraya kadar o oldu. Yani geldiler bana ihaleni feshediyoruz dediler. Ben de bu sefer gerekçe ne?
Gerekçe neydi?
Ben de anlayamıyorum. Yani ben 5+5 10 yıllığına Ali Nur Başkan'la noterde 10. noterde sözleşme yapmışım. 5+5 10 yıllığına
2000 ne zamandı o tarih?
2018 yılında.
2018'de, evet.
Evet, 5+5 10 yıllığına bir sözleşmemiz varken hani böyle bir şeye kalkışmaları gerçekten beni de şaşırtıyor.
Şöyle.
Alabilir miyim kardeşim şunu bir bakayım.
Yani bu sözleşmeyi siz yaptınız. Siz yani 2018-2028'e kadar burada bu tesisi bu zor şartlarda devam ettirme noktasında kendinizi garantiye aldınız ki diğer şartları da sağladınız.
Aynen. Evet, evet.
Yani hem Uludağ Milli Parklar Müdürlüğü'nde hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde hem de valilik noktasında diğer izinleriniz halihazırda alınmış durumda herhalde.
Evet. Evet. Yani bunu zaten ben şimdi buradan da bulamasam bile şeyden paylaşmıştım, benim Uludağ Bakacak sayfasından paylaşmıştım.
Sosyal medyadan, evet. Tamam.
Oradan arkadaşlar herkes oradan görebilirler.
Görebilirler.
5+5 10 yıllığına dediler.
Aldınız 2018'de.
Fakat belediye bana şöyle dedi. 1, 1, 1, 3. Ondan sonra sen acaba yüz kızartıcı bir şey yapar mısın? Kiranı ödemez misin? Hani bunları biz deneyeceğiz. Ondan sonra devam edecek bu dediler. Ama bir baktık ki üzerimize gelip duruyorlar.
Siz ama 2018 öncesi de 2011'de mi almıştınız?
Dürbün için müracaat etmiştim.
Dürbün için aldınız.
Tabii.
Sonra çay ocaklı talebiniz oldu.
Yani aslında ben şöyle söyleyeyim. Buradaki bir 28 Şubat sürecini bilirsiniz. Bizim de sakallı olmamızdan dolayı biz orada ilk önce 2000 yılında bir çadırla başladık bu işe.
Evet.
Çadır kurduk. Kayınvalidem arzu ediyordu. Kayınpederim vefat etmişti. Onu sevindirmek amaçlı.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Öyle bir başladık. Burada bize gelip Milli Park yetkilileri sürekli baskı yaptılar. Kur'an okumayacaksın, şey yapmayacaksın. Yani buradan bir çatışma başladı zaten.
Alerji başladı.
Aynen oradan başladı. Biz de tabii durumumuz olmadığı için aşağı inip çalışıyordum. Yukarı çadırda çocuklar orada kalıyordu. Bir ne yapabilirim diye düşündüm. Bakacak'a geldim. Çok güzel bir manzara. Dedim buraya bari bir dürbün koyayım. O şekilde başladık. Gittim izin talep ettim. İzin vereceğini söylediler. Ben tabii fason iş yapıyordum bundan önce. Kazanmıyordu. Fason demek imalatçıların köleleri demek.
Evet.
Kazanmadığı için bütün şeyimi sattım. 30 milyar yatırdım, dürbünleri aldım. Fakat izin gelmedi. Bölge müdürüne gittiğimde ya gelişim planı çıkacak dedi. Tamam dedik. Seyir terası olacak dedi. Tamam dedik. İzin verin, bir kağıt gönderdiler bize. Biz orayı genel müdürlükten Yaşar Dostbil imzaladı. Biz orayı Büyükşehir'e devrettik. Senin talebini uygun görün. Ben de Recep Altepe'nin yanına gittim o kağıtla birlikte.
Dedim 30 milyar evde yatıyor, borçla aldım. Bir zahmet dedim, buna eğer izin varsa verin. Baktı ya dedi tamam verin çocuğu. 150 liraya 4 dürbün kirasını aldım ben.
Aldınız.
Encümen kararıyla çıkarttık.
Evet.
Daha sonra ne oldu peki? 5. ay, 7, 10. ay civarındaydı ben. 7 ay kirasını ödedim. Çıkamadım kardan dolayı. Kapalı o yol. Kapatıyorlar. Onu da tabii bilinçli kapatıyorlar. Mahsus kar motorları 400 TL.
O da o fotoğraflar da vardı. Evet, herhalde 8 ay, 8 ay kapalı, 4 ay.
Tabii tabii. 400 TL gibi bir kar motorları orada tur atsın diye misal bilinçli olarak orası da kapatılıyor. Bu sefer ne yaptık? Ödedik biz 7 ay kiramızı. 5. ay 2 dürbünlerimizi götürdüğümüzde Milli Park yetkilileri geldiler. Bunu buraya koyamazsın dediler. Neden dedim? Burası bizim dediler. Yo dedim, bak Yaşar Dostbil imzalı kağıt. Biz orayı Büyükşehir Belediyesi'ne devrediyoruz. Bakın şöyle kar motorları için bilinçli olarak dümdüz olan, hiç uçurum olmayan bir yolu böyle kapatıyorlar. Bilinçli olarak.
Orada kar motoru sporu yapılsın diye.
Yapılsın diye.
Evet.
Halbuki bir sürü arazi var, geniş araziler var.
Evet. Uludağ çok geniş bir yer.
Ama maksat burada ne? Maksat milleti, Bakacak'a gidecek milleti kar motorlarına teşvik etmek. 400 lira gibi bir rakam. Bu gelenler için büyük tepki oluşturuyor.
Evet. Şimdi konuya gelelim çok da dağıtmadan.
Döneyim hemen.
Şimdi siz bu en son eylemle ilgili orada devam edelim. Hatta size eleştiriler de ya, mütedeyyin, muhafazakar birisiniz. Ya bu bardağın son rahlesine geldiniz mi ki bu eylemi yaptınız ki siz burada herhangi bir cana kıyma veya Allah gecinden versin intihar etme teşebbüsünüz yok. Bununla ilgili siz sıkıntınızı, meramınızı en üst perdede, bak bu konuyu aşamaya geldim. Benim sorunum birisi çözsün mü dediniz?
Aynen öyleydi. Mesele oydu. Yani kime gittiysem gitmedik yer, çalmadık kapı bırakmadım ama kimse ilgilenmedi benimle. İlgilenmeyince bu sefer ne yapacaksın? Bunu bir medyaya düşürmemiz gerekiyor. Yani bu tepkiyi başka türlü gelip ensene vuracaklar, alacaklar ekmeğini. Bizim de 6 tane aileyiz biz. Ekmeğimiz var. Hani burada 2012'den beri bir mücadelemiz var.
Yıllardır mücadele ediyorsunuz.
Bunu rastgele de teslim edemeyiz yani. Belgelerimiz var, her şeyimiz tam. Buna rağmen üzerimize gelince biz de bunu ilgilenmeyince madem böyle büyüklerimiz duysun diye böyle bir şeye giriştik.
Evet.
Yoksa intihar tabii ki bizim gibi bir Müslümana yakışmaz.
Yakışmaz. Bu eleştiri noktası. İkinci soru, böyle sorularla devam edelim. İkinci soru, siz Şaban oyunu mu oynadınız burada?
Şaban oyununu kastederken burada Şaban'ın filmini izlediğinizde ne yapmak istediği oradan net açık belli zaten. Adam evinin alınmaması için bir mücadele veriyor.
Evet, seyyar araba yapıyor.
Benimki de tabii benimki de onun mücadelesiydi yani zaten.
Sizin de seyyar aslında yine vurgunu. Ki belli bir sıkıntı içerisindesiniz. Belli bir durumdasınız.
Tabii, tabii canım.
O arada tabii ruh halinizde ister istemez olumsuz şeyleri de yazabilme noktasında da durumunuz var.
Aynen, aynen. Tabii, tabii canım.
Peki size diyorlar ki bu yer Belgeli değilse, yani belge yoksa siz bu kadar zamandır burayı nasıl işlettiniz?
Ya o da aynen öyle.
Belgeleri görelim şimdi.
O da var yani. Madem ben orada bir yasal bir şeyim yok. 2018'den 2020'ye gelmişiz. Niye bana bir kimse şey yapmıyor? Devreye girmedi, şey yapmadı. Misal örneğin bizim bakın şuraya müracaat ettik belediye. Diyorlar ki bize ruhsata müracaat etmedi.
Evet, siz ruhsatsız mı çalıştırıyorsunuz burayı? Nedir bu olay?
İşte bakın bak ilk önce şunu göstereyim ben kameralara.
Hı.
Bakın bu benim büfeyi büyüttüğüme dair yatırdığım Milli Park yetkililerine yatırdığım makbuz 7 milyar 200 lira. Diyorlar ki büfeyi büyüttü, kimseye sormadı. Ben belediyeye gittim. Burası